Neden sürekli herkes daha güzel olmaya çalışıyor? Ben inanılmaz derecede güzel kızlar görüyorum. Ben diyorum kıza, kızım sen deli misin? Niye dudaklarını yaptın? Niye böyle geziyorsun? Harika bir kadınsın sen falan. Hayır diyor, her zaman kendimi daha eksik hissediyorum. Her zaman daha eksik hissediyorum. Ayrıca şu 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 isimlerde operasyon yaptırmış. Ben de yaptıracağım. O isimler kim? Onlar neden senin hayatını etkiliyor? Ve neden biz birey olamıyoruz? Niye sürekli örnek aldığımız birileri var? Bunlar. Ve bunu kim yarattı? Sosyal medya. Bütün konu bu. Sosyal medyada keşfete bak. Instagram'da keşfete bak. Bir sürü çıplak kız göreceksin. Bir sürü. Milyon tane. Bana resim atıyor bazıları. Hocam kitabını okuyorum. Çok güzel. Küvette çıplak. Ergen papatyam. yirmi üç yaşında kız böyle resim. Hocam çok güzel kitap falan filan. Çünkü böyle yaşıyor artık. Ona böyle bir yaşam tarzı empoze edilmiş. Konu bu. Bunu yapan ne? Sosyal medya. Oradaki paylaşımlar, oradaki gerçek olmayan, sürreel, anlam veremediğim o dünya. Eğer herhalde bu işi yapmıyor olsaydım hiçbir şekilde bir account'um olmazdı. Yani profil, profil. Ne işim olur sosyal medyada?